Arkadaşlar yine bunu açıyoruz. Gökkuşağını çıkarması üstüyle. Bu da patladı arkadaşlar. Bu oyun. Açıyorum. Ay açılmıyorum. Açıyorum veya açamıyorum. Tüm mesele bu. Heh. Açtım sayılır. Bebek burada. İnanamıyorum. Çok güzel bebek çıktı. Sapzayıf. Çok güzel. Şimdi çıkıyor. <gasps> Gökkuşağı bebeği çıkmış. Evet. Sonunda. Hep istiyordum. Arkadaşlar. Şimdi elbisesi de gökkuşağısa delireceğim. Mutluluktan delireceğim. <gasps> Gerçekten. Sonunda bir tane dileğim gerçek oldu. Tamam şimdi. Ay boynum. Açıyorum, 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 açıyorum. Üf. Püf. Beynim ağzım. Üf, üf, üf. Üf, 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 üf. Şu ana kadar en güzel bebek arkadaşlar. Gökkuşağı çünkü. Arkadaşlar şunu bir açıyoruz. Size sonra göstereceğim ben. Oldu arkadaşlar. Bununla beraber gidiyoruz. Görüşürüz.